Peygamber Efendimizin yaşadığı döneme Asr-ı Saadet deniliyor. Bu bölümde Asr-ı Saadet'i biraz daha yakından görmeye çalışacağız. Şimdi noktayı dinle. İşte tarih-i alem şehadet eder ki en büyük dahi odur ki bir veya iki hissin ve seciyenin ve istidadın inkişafına ve ikazına, feverane getirmesine muvaffak olsun. Zira öyle bir hissi naim, uykuda olan bir his ikaz edilmezse say hebaen gider, emeği boşa gider ve muvakkat olur. İşte en büyük dahi ancak bir veya iki hissin ikazına muvaffak olabilmiştir. Ez cümle hissi hürriyet ve hamiyet ve muhabbet gibi. İnsanlar içinde köklü değişiklikler yapabilmek kolay bir şey değil. Deha seviyesindeki bir insan bile insanlarda bir iki his ve seciyeyi harekete geçirebilir, bir iki istidadı geliştirebilir ve belli noktalarda bir başarı elde edebilir. Bediüzzaman buna işte hürriyet hissi, hamiyet hissi, muhabbet hissi gibi bunları örnek veriyor. Ya mesela Fransız devrimi daha çok hürriyet, adalet bu konularda bir şeyler yaptılar. Bunlar öne çıktı. Hamiyet bir yönüyle milliyetçilik gibi. Yani diyelim ki Hitler Almanlarda Alman milliyetçiliğini harekete geçirdi ve belli bir gelişme de gösterdi aslında. Fakat daha sonra ölçüyü kaçırınca büyük bir mağlubiyet yaşamış oldular. Ve Yunus Emre gibi olanlar veya Mevlana gibi olanlar, bunlar daha çok muhabbet yönüyle, yani sevgi yönüyle insanlara muhabbet duygusu, sevgi duygusu, dostluk, kardeşlik bunları aşılayabiliyorlar. Bu noktaya binaen Ceziretül Arap Sahrayı vesiyasında olan Akvam-ı Bedevi'de kamine ve naime ve mesture olan hissiyat-ı aliye ki binlere balidir, birden inkişaf, birden ikaz, birden feveran ve galeyana getirmek, şems hakikatin ziyayı şule fişanının hassasıdır. Bu noktayı aklına sokmayanın biz Ceziretül Arap'ı gözüne sokacağız. Yani deha seviyesinde bir kimse bile insanlarda bir iki duyguyu harekete geçirebiliyor, bir iki hissi uyarabiliyor, bir iki kabiliyeti geliştirebiliyor. Ama görüyoruz ki Peygamber Efendimiz o geniş Arap Yarımadası'nda vahşi bedevi bir toplulukta böyle örtülü, uykuda, gizli olan nice âli hisleri, binlere ulaşan hisleri birden geliştiriyor, inkişaf ettiriyor, feverana getiriyor, galeyana getiriyor.
Bu hakikat güneşinin bir hassası. Yani nasıl ki ışığı gördüğümüzde güneşe intikal ederiz. Peygamberin bu icraatı da onun güneş gibi nübüvvetinin bir delili. İşte Ceziretül Arap 13 asır beşerin terakkiyatından sonra en mükemmel filozoflardan 100 taneyi göndersin, 100 sene kadar çalışsın. Acaba bu zamana nispeten o zamana nispet yaptığının %1'ini yapabilir mi? Yani günümüzde de Arap Yarımadası'nda problemler var. Başka yerlerde de var. Peygamberimizin çok kısa bir zamanda gerçekleştirdiği inkılabı günümüzde hem de sosyolojiyi iyi bilen, felsefeyi iyi bilen kimseler bunlardan 100 tane oraya gönderilsin, toplumu değiştirmeye çalışsınlar, düzeltmeye çalışsınlar. Peygamberin yaptığının acaba %1'ini yapabilirler mi? Burada şunu görmekteyiz. Peygamberimizin 23 yıllık nübüvvet dönemi adeta bir değerler patlaması dönemi. Mesela vahiy oku emriyle başlıyor. Halbuki o günün toplumunda doğru dürüst kitap yok, okuma yok. Toplum ümmi bir toplum. İlk inen ayette اَلَّذ۪ي alleme bil kalem. Allah kalemle öğretti diyor. Kaleme dikkat çekiliyor. Kalem yazı demektir aynı zamanda ve yazı medeniyetin olmazsa olmazlarındandır. Ve böylece peygamber, o ümmi peygamber, ümmi insanlara muallim oluyor. Okuma, yazma seferberliği düzenleniyor. Hatta Bedir Harbi'nde alınan esirler, işte para ödeyemeyecek durumda olanlar okuma yazma biliyorlarsa 10 Müslümana okuma yazma mukabilinde hürriyetine kavuşturuluyor. Öte yandan toplumda mesela kabilecilik var. Kureyş kabilesi üstün kabile kabul ediliyor. Günümüzde Hindistan'daki kast sistemi gibi toplumda kast sistemi var. Başka kabileler ikinci, üçüncü derecede, hele zenciler adamdan bile sayılmıyor. Ama Peygamberimiz Bilal Habeşi gibi bir zenciyi en yakınına alıyor. Daha evvelinde köle olan Selman-ı Farisi'yi yine en yakınına alıyor. İran asıllıdır. Ve bu şekilde hem de Selman-ı minna min ehlil beyt diyerek iltifatta bulunuyor. Selman bizdendir, ehli beyttendir. Ona bu şekilde taltifte bulunuyor ve gönlünü alıyor. Daha bunun gibi cömertlik bir değerdir. Cömertlik artıyor. Fedakarlık bir değerdir, artıyor. Cesurluk bir değerdir. Peygamberimiz zamanında Müslümanlar çok daha cesur hale geliyor. Bir de mesela insan tabiat itibariyle cimri, Peygamberimizin getirdiği esaslar o insanları cömert hale getiriyor.
Kur'an-ı Kerim'de İsar hasleti nazara verilir. Ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Onlar kendileri muhtaç da olsa başkalarını kendilerine tercih ederler. Demek ki bir insan Kur'an'dan aldığı terbiye ile artık egosantrik olmaktan kurtuluyor, başkalarını kendine tercih edecek hale gelebiliyor. Yermuk Harbi'nde bunun en güzel, en ibretlik tablolarından birini görmekteyiz. Ölmek üzere olan birisi işte su diye bağırıyor, kendisine su getiriliyor. Tam içecek, o sırada yakın mesafede bir başkası su diye inlemekte. Ona işaret ediyor, ona götürün diyor. Tam ona götürülüyor, o sırada bir başkası su diye inliyor. O da diğerine götürün diye işaret ediyor. Üçüncüye vardıklarında bakıyorlar, hayatını kaybetmiş. Bari ikinciye yetiştirelim diyorlar. O da hayatını kaybediyor, kaybetmiş. Birinciye yetiştirelim dediklerinde o da hayatını kaybetmiş. Ölüm anında artık en fazla isteyeceği şey su iken, onunla belki kurtulabilecek iken bir başkasını bu şekilde tercih edebiliyor. Dini değerlerin insan üzerindeki etkisini şu örnekte kolaylıkla görebiliriz. Fatih Sultan Mehmet şiir de yazan birisidir ve şiirlerini Avni mahlasıyla yazmış. Fatih Sultan Mehmet kendisini harekete geçiren durumu şöyle ifade ediyor. İmtisali cahidu fillah oluptur niyetum, dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Cahidu fillahi hakka cihadihi ayette geçer. Allah yolunda hakkıyla cihad edin. Ben diyor ona uymak istiyorum. Niyetim bu. Ve dini İslam'ın mücerret gayretidir gayretim. Yani beni harekete geçiren dindir, dini değerlerdir. Ve işte dini değerlerle harekete geçmek Fatih Sultan Mehmet'i İstanbul Fatihi ve Gönüller Fatihi yapmıştır. İşaret, kim tevfik isterse adetullah ve hılkat ve fıtrat ile aşinalık etmek ve dostluk etmek gerektir. Kim tevfik isterse Allah'ın alemdeki kanunlarına uysun, yaratılışın kanunlarına uysun. Yoksa fıtrat tevfiksizlikle bir cevabı red verecektir. Yoksa fıtrat tevfiksizlikle red cevabı verecektir. Cereyan-ı umumi ise muhalif harekette bulunanları ademabat hiça hiça atacaktır.
Yani başarılı olmak isteyen bir kimse Allah'ın tabiatta koyduğu kanunlara ve insanlık aleminde koyduğu kanunlara uyması gerekir. Fıtrata muhalif hareket edecek olursa muvaffak olamayacaktır. İşte buna binaen temaşa et, göreceksin ki hılkatte cari olan kavanin amikayı dakika ki hurdebini akılla görülmez, hakaiki şeriat ne derecede müraat ve muarefe ve münasebette bulunmuşlardır ki. Yani yaratılışta cari olan derin dakik kanunlar var. Aklın mikroskobuyla bunlar görülmeyebilir. Ama şeriat bunları müraat ediyor, gözetiyor ve bunlara uygun hükümler veriyor. O kavanin-i hılkatin muvazenesini muhafaza etmiştir. Evet, şu asar-ı tavilede, şu uzun asırlar boyunca, şu müsademat-ı azime içinde, büyük çarpışmalar içinde hakaikini muhafaza belki daha ziyade inkişafa getirdiğinden gösterir ki Resul-i Ekrem'in mesleği hiçbir vakit mahvolmayan hak üzerine müessestir. En son din, Allah'ın gönderdiği en son din, diğer dinlere de galip geliyor. Onun bu galebesinde fıtrat kanunlarına uygunluğu, fıtrata hitap etmesi en önemli özelliklerinden bir tanesi. Şu nükteleri bildikten sonra geniş ve muhakemeli ve müdakkik bir zihinle dinle ki Muhammed-i Haşimi aleyhissalatü vesselam, Haşimi denilmesi Haşimoğullarından, ümmiyeti ve ademi kuvveti zahiresi ve ademi hakimiyeti ve ademi meyli saltanat ile beraber. Yani peygamber ümmi, zahirde bir kuvveti yok. Sonra hakim durumda değil, yani bir kral durumunda değil. Saltanata da bir meyli yok. Gayet hatarlı mevakide, gayet tehlikeli mevkilerde kemali vüsuk ile tam bir güvenle teşebbüs ederek efkara galebe etmekle ervaha tahabbüp, yani en tehlikeli durumlarda da gayet mutmain ve fikirlere galip geliyor. Ruhlara kendini sevdiriyor ve tebaiye tasallut, insan tabiatına hükmediyor. Gayet kesire ve müstemirre ve rasiha ve melufu olan adat ve ahlak vahşiyaneyi esasıyla hedmederek. Daha evvelinde pek çok vahşi hükümler var, gayet kötü adetler var. Onları kaldırıyor. Onların yerine ahlak-ı aliyeyi gayet metin bir esas ile lahm ve demlerine, yani dem ve damarlarına karışmış gibi tesis etmekle beraber zaviye-i vahşette, vahşet köşelerinde hamit olan, sönmüş olan bir kavimdeki kasaveti vahşiyeyi ihmat, yani vahşi katılığı söndürüyor ve hissiyat-ı dakikayı tehyiç, ince hisleri heyecana getiriyor. Burada belki şöyle bir inceliğe dikkat çekebiliriz. Mesela Roma gibi bir devlet düşünelim. Roma'da devletin esasları yerleşmiş, sistem oturmuş ve belli bir teknoloji var, belli bir medeniyet var. Peygamberimiz öyle bir toplumda çıksaydı toplumun çok da fazla problemi yoktu öyle bir ortamda ve peygamberin yaptıkları çok fazla görülmeyebilirdi. Ama net olarak görülsün diye herhalde Allahu Teala bedevi bir kavim içinde onu göndermiş. Evvelinde devlet nedir, güzel ahlak nedir o derece bilmeyen bir topluluk ve onların gayet vahşi olan adetlerini ortadan kaldırıyor. Onların yerine en güzel, en ince, en latif hisleri yerleştiriyor. En güzel ahlakı tesis ediyor. Evet, hissiyat-ı aliyeyi ikaz, âli hisleri uyandırıyor ve cevheri insaniyetlerini, insaniyet cevherlerini izhar etmekle beraber evci medeniyete, medeniyetin böyle zirvesine bir zamanı kasirde, kısa bir zamanda isat ederek, onları yükselterek şark ve garpta oturmuş bir devlet-i cesimeyi bir zamanı kalilde teşkil edip kurmuş olduğu devlet kısa bir zamanda doğu batı oralara yayılıyor. Ateşi cevval gibi, belki Nur-u Nevvar gibi veyahut Asa-yı Musa gibi sair devletleri diğer devletleri yutuyor ve imha derecesine getirdiğinden basarı basireti kör olmayanlara sıdkını ve nübüvvetini ve hak ile temessükünü göstermiştir. İşte eğer sen görmezsen seni insanların defterinden sildirecektir. Medine-i Münevvere'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir şehir devleti kuruyor. Medine Site Devleti. Ve Mekke'nin fethiyle artık Arap Yarımadası'nda bir hükümranlık gerçekleşiyor. Ve Peygamber Efendimiz dünyanın ilk anayasalarından denilebilecek şekilde Medine'de bir Medine Sözleşmesi meydana getiriyor. Getirmiş olduğu bu sözleşmede Yahudiler, işte Hristiyanlar, civarda müşrik Arap kabileleri, onlarla vatandaşlık anlaşması imzalanıyor. Beraber hareket edecekler. Medine'nin korunması gerekirse beraber koruyacaklar ve güzel maddeler bu şekilde ortaya konuluyor.
Ve kısa zamanda İslam'ın güzelliği çevrede de görülüyor, duyuluyor. Müslümanlar gittikleri yerlerde İslam'ın ahlakını en güzel bir şekilde gösteriyorlar. Ve böylece insanlarda İslam'a karşı bir meyil meydana geliyor. Mesela bir benzeri İstanbul'un fethi öncesi gerçekleşmiş. İstanbul'da bazı Müslüman mahalleler meydana getiriliyor. Bunlar tabii Bizans içinde çok çok azınlık durumunda. İslam'ı güzel bir şekilde bunlar yaşıyorlar. Diğer insanlarla münasebetleri gayet güzel. Böyle olunca aslında İstanbul önce gönüllerde fethediliyor. Ve Müslümanların ne kadar güzel bir hayat yaşadığı görülüyor. Öyle ki artık halk şöyle diyecek hale geliyor. Yani İstanbul'da işte kardinal külahı görmektense Osmanlı sarığı görmek evladır. Ve böylece gönüller Osmanlı'nın fethine müheyya bir hale geliyor. İslam'ın ruhunda intişar manası da var. Yani başkalarına da bu dini tebliğ etmek, başkalarının da bu dinden istifadesine medar olmak. Peygamberimiz etrafa seriyeler gönderiyor, yer yer ordular gönderiyor ve orduları gönderirken komutana sıkı sıkıya tembih ediyor. Diyor ki gittiğiniz yerlerde çoluk çocuk göreceksiniz, yaşlıları göreceksiniz, kadınları göreceksiniz. Bunlarla savaşmayın, bunları öldürmeyin. Ve gittiğiniz yerde önce onları İslam'a davet edin. Kabul etmezlerse cizye vermeyi teklif edin. Onu da kabul etmemeleri durumunda o zaman savaşırsınız. Yani savaşın da bir hukuku var. Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu gayet güzel bir şekilde uyguluyor. Motivasyon noktasında peygamberin ordusundaki askerler ölürsem şehit, kalırsam gazi bu şuur içerisinde. İşte Peygamberimizin komutanlarından birisi İranlıların bir şehrini kuşattığında ona haber gönderiyor. O şehrin valisine diyor ki bizim karşımızda dayanamazsınız. Sizin işte şarabı sevdiğiniz kadar ölümü seven bir toplulukla karşınızdayız. Karşımızda duramazsınız. Yani normalde insanlar oyun eğlenceyi sever. Ama savaşa bir oyuna eğlenceye gider gibi gidenlerle herhalde başa çıkmak mümkün değil. İşte İslamiyet insanlarda nice ölmüş olan âli hisleri harekete geçirdi ve onları en güzel ahlak ile donattı.
Ve kuvvetli bir devlet meydana getirdi. Ve bu devlet etraftaki İran gibi, Bizans gibi kuvvetli devletlere kısa bir zamanda galebe çaldı. Şu anda yaşamış olduğumuz Anadolu toprakları bir zamanlar Bizans'a ait. Daha evvelinde daha başkalarına ait öyle topraklar. Buralar Müslümanların oldu. Mesela Şam, Bizans'ın topraklarına dahildi o zaman. Daha Mısır ve benzeri yerler. İslamiyet gerçekten kısa zamanda doğuya batıya intişar etti. Hem gönülleri fethetti hem de beldeleri.